Bugün Tuzla'da yine çok önemli bir gün efendim. İngilizce koridoru. Efendim pilot okul Mehmet Akif Ersoy İlkokulu e, Buğday Tanesi Vakfı'nın e, öncülük ettiği, yani Sayın AK Parti Milletvekili Serkan Bayram'ın öncülük ettiği bir kavram bu. İngilizce koridoru birazdan bir tören düzenlenecek. E, Tuzla Erkan'ı katılacak. İzliyoruz, içeri gidiyoruz şimdi efendim. Efendim Tuzla'da bugün yine çok önemli bir gün. Bakın bu İngilizce koridoru Buğday Tanesi Vakfı tarafından yaptırılmıştır. Avukat Sayın Milletvekili Serkan Bayram tarafından efendim. Yıl iki bin yirmi beş. Bakın nedir? Şekilleri görüyorsunuz efendim. Bu şekil partly cloudy. Yani ne demek efendim? Parçalı bulutlu. Bu şekillerden amaç efendim sunny mesela güneş, güneşli, güneş anlamına geliyor. Öğrencilere, çocuklara İngilizceyi şekillerle tematik olarak kelimeleri hafızalarına kazımak çok güzel bir uygulama. Birazdan bir tören düzenlenecek bu şekilde efendim.
Okulumuzda e, Buğday Taneleri Vakfı tarafından düzenlenen İngilizce Koridoru programımıza hoş geldiniz. E, Sayın Vekilimin öncülüğünde Buğday Taneleri Vakfı tarafından e, okulumuzda İngilizce koridoru yapılmış olup kendilerine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Okulumuz iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında eğitim öğretim hizmetine başlamış olup okulumuz otuz iki derslik kırk iki öğretmen, e, öncülüğünde eğitim öğretimine devam etmektedir. Tekrar kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Geldiklerinden dolayı, bizi onurlandıklarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Students, are you ready?
Yes!
So raise your finger. At the playground, do you play football? Raise your finger. Who wants to show us play football? Yes. Yes, come to the board. Play football. Which one?
Look at the pictures. Yes.
İngilizce hazırlanan, öğrencilerimize daha pratik eğitim almasını sağlayan koridorun açılışını gerçekleştiriyoruz. Ve sınıflarda öğrencilerimize de İngilizce eğitim materyallerinden da dağıtıyoruz. Yine benim de hayatımı anlatan Buğday Tanesi filmi de Milli Eğitim Bakanlığımızın bu E B A okullardaki programlarda da var. Öğrencilerimiz onları da izliyor. Kitaplarımızdan da hediye ediyoruz. Bu koridor, bu eğitim e, noktasındaki çalışma bizim filmimizin de ismini alan Buğday Taneleri Vakfı tarafından hayata geçiriliyor. Ve inşallah haftaya da Ataşehir'de bir okulumuzda, sonra diğer zamanlarda diğer okullarımızda bu faaliyeti sürdüreceğiz. Bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında eğitime, eğitime verdiğimiz destektir. E, bunun önemi e, gençler, evlatlarımız bizim geleceğimiz. Baş öğretmenimizin de Mustafa Kemal Atatürk'ün de çizmiş olduğu yolda ve öğretmenlerimizin de bugün o idealle gençlerimizi yetiştirme noktasında büyük gayretleri var. Ben bütün hocalarımıza şükran ve minnetlerimi sunuyorum.
Özlemiş misiniz? Öğretmenleriniz de sizi özlemiş mi?
Evet, bunlar İngilizce Lego. Bunlar güzelce ee, ne yapacağız? Lego ile İngilizce öğreneceğiz değil mi?
Kalemi. Evet. Kaymakam amcasından bir kalem, bir silgi.
Sayın Milletvekilimiz Serkan Bayram Beyefendi'nin e, katkılarıyla çok önemli bir uygulama başladı ve bugün başladı. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Ee, Sayın Vekilimize teşekkür ediyorum. Az önce belirttiği gibi yere düştüğünde değil, pes ettiğinde kaybedersin. Buğday Tanesi filmindeki e, bir sözüyle. E, sağ olsunlar, bu okulumuz yeni yapıldı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte. E, tabii donatımla ilgili birçok çalışmamız var. Bir tanesi de İngilizce Sokağı. Çocuklar ikinci sınıfta başlıyor İngilizce ilkokullarda. E, materyallerle hem görerek, yaşayarak, görsellerle birlikte daha güzel kavruyorlar. Bizim için de gurur verici. Sayın Vekilimize, destek olan hayırseverlere, sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler efendim. Bu uygulama nereye kadar devam edecek? İlk önce bu okulda mı başladı ilk olarak?
Evet, e, ilk Evet, ilk defa Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda Tuzla'da biz Tuzla için bizde başladı.
Mehmet Akif Ersoy İlkokulu.
Bundan sonrasında hayırseverlerimizin yapacakları bağışlara göre diğer okullara da devam ettirmek istiyoruz bizler de bunu.